Bu bölümde olacaklar gerçekten akıl almaz. Korkut'un hayatı, Bahar'ın geçmişi ve teşkilatın kaderi bir anda değişiyor. Hazırsan seni hem gözyaşına hem de heyecana boğacak bir bölüme götürüyorum. Ama başlamadan önce küçük bir şey yapalım. Eğer Korkut ve Bahar sahnelerini daha çok görmek istiyorsan hemen bir beğeni bırak. Kimler bu ikiliyi destekliyor görelim. Ve teşkilattaki en sıcak gelişmeleri ilk sen öğrenmek istiyorsan kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Şimdi sıkı dur. Yeni bölümde Korkut, Bahar'ı kurtarmak için her şeyi riske atıyor. Tehlikenin ortasına tek başına dalıyor. Çünkü bu kez mesele sadece görev değil, kalbi. Ama asıl şok Bahar'ın Cevher Başkan'ın kızı olduğunu öğrenmesiyle geliyor. Bu gerçek Korkut'un geçmişini hem de tüm teşkilatın dengesini sarsacak. Diğer yanda ekip, Rutkay'ın peşinde olduğu gizemli kitabın devlet için taşıdığı büyük sırrı çözecek. Zeka, cesaret ve ekibin ruhu bu bölümde zirve yapıyor. Ve Hilal cephesinde yıllardır bastırılan duygular yeniden yüzeye çıkıyor. Altay ve Hilal arasında buzlar eriyor, eski yaralar yeniden açılıyor. Kısacası bu bölümde hem kalp sızlayacak hem nefesler tutulacak. Sence Korkut bu gerçekle nasıl başa çıkacak? Yorumlara yaz, tartışalım.